Merhabalar efendim. Gündem Kıbrıs ekranlarında gündeme bakışa hoş geldiniz. E, bugünkü konu başlığımız ilk round sendikaların dedik. Çünkü gerçekten de ilk roundun sendikalara ait olduğu bir zafer yaşıyoruz. Evet, hayat pahalılığı ödeneğinin dondurulmasına ilişkin karar Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildi. E, sendikalar uzunca bir zamandır bu yönde önemli mücadele veriyordu ve nihayet dün sabah o karar açıklandı. E, bu kararın tabii ki çeşitli yansımaları da oldu. Maliye Bakanı e, aslında biliyorduk, beklediğimiz bir sonuçtu. Hükümetin zafiyeti dedi. Çünkü hükümette de bu konuda bir fikir birliği yoktu efendim. Yasalaşması konusunda Serdar Denktaş bu yasaya evet demeyeceğini ifade etmişti. Sayın Bertan Zaroğlu bu yasaya evet demeyeceğini ifade etmişti. Dolayısıyla hükümet yasayı meclisten geri çekti ve beklenen sonuç Yüksek Mahkeme'den dün geldi. Elbette ki bu ilk round. Neden ilk round? Çünkü e, çalışanların, emekçinin e, çeşitli hakları ile ilgili hükümet ile sendika arasında, sendikalar arasındaki o mücadele sürüyor. İş yasası e, biliyorsunuz mecliste iş yasası ile ilgili de çeşitli talepler var, çeşitli tepkiler var. Bunları konuşacağız. E, telefon attığımızda e, KTAMS Başkanı Güven Bengihan e, var. E, çünkü dün kendisi Yüksek Mahkeme önünde açıklamayı yapan da sendika başkanıydı. Evet sevgili yönetmenim, hazır mı Güven Bengihan? Evet Sayın Başkan. Ee, ilk önce e, ilk zafer e, sendikaların dedik, ilk round sendikaların dedik ama bu mücadele sürecek anladığım kadarıyla. Çünkü e, evet, hayat pahalılığının dondurulmasına ilişkin önemli bir zafer elde ettiniz ama diğer taraftan çalışma hayatını ilgilendiren başka yasalar da mecliste, iş yasası mecliste, bununla ilgili de mücadeleyi sürdürüyorsunuz. Ne diyeceksiniz dünkü kararla ilgili?
Ee, Cüneyt Bey, dün zaten biz sendikalarımız olarak gerekli açıklamayı e, mahkemelerin önünde yaptık. Bir daha tekrarlamam gerekirse Anayasa Mahkemesi hükümetin hukuk dışı almış olduğu kararı dün iptal etmiştir. Ve Anayasa Mahkemesi bu kararı açıklarken şunları ön plana çıkarmıştır. Bir kere yasama organının yerine kendini koyarak Mecliste çıkarılması gereken yasa değişiklikleriyle ilgili olarak tek yetkili yasama organının olduğunu, yürütmenin meclisin açık olduğu bir dönemde yasa gücünde kararname çıkartarak bunu hak ve menfaatleri ve hayat pahalılığı ödenekleri gibi düzenlemeleri yapmasının yasa gücünde kararnameden e, alakalı olamayacağını ve kamu yararının ön planda tutulması gerektiğini öne çıkarmıştır. Ayrıca yürütmenin kararının durdurulmasının durdurulmamasından daha çok kamu yararı içerdiğini ön plana çıkarmıştır. Ve iki bin on dokuz yılında yine hükümetin yasa gücünde kararname çıkartarak yine hayat pahalılığı ödeneğinden kesinti yaptığına dikkat çekerek benzer davada da yürütmenin kararını iptal edildiğini, yasanın e, kararı okunurken bu gerekçelere dayandırılmıştır. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'nin dünkü dava kararından sonra hükümet edenlerin bir kere daha hukuk dışı bir uygulamaya gitmemeleri gerektiğini, yürütmenin yasa gücünde kararname çıkarma yetkisinin istisnai bir yetki olarak anayasanın kendilerine verdiğini ve ekonomik konularda ivediliği bulunması gerektiğini ifade ederek hükümetin ekonomik konularda ivediliği gerekçe gösterip bütçe yasasında, yani iki bin yirmi bir yılı bütçesine hayat pahalılığı ödeneğinin kaynak olarak aktarıldığını, böyle bir ekonomik tedbir var iseydi bunu bütçede kaynak olarak konmayacağı, konulmayacağını hem de yine pandemi döneminde olunduğunu bir kere daha hatırlattı. Yani işin özeti, hükümet tamamen aldığı kararın hem anayasaya aykırı olduğunu, anayasaya aykırı olmasının yanında kamu yararı açısından da halkın faydasına bulunmadığını tespit ederek bu kararı iptal etmiştir. İşin özeti bu.
Şimdi Sayın Başkan, biz ilk round dedik. E, dememizin nedeni şu, çünkü çalışma hayatını ilgilendiren başka e, yasalar da var mecliste. İş yasası var.
Çalışma hayatıyla ilgili doğrudur. Çalışma hayatıyla ilgili görüşülen şu an e, iş yasası, toplu iş sözleşmesi, grev ve referandum yasası da mecliste, komitelerde görüşüldüğü an genel grev açıklanacak. Eğer hükümet bu konuda ısrarlıysa tüm bizim ortaya koyduğumuz tepkilere, bu memlekette hayatın duracağını, Bilmelerine rağmen toplu iş sözleşmesiyle iş yasasındaki değişikliği komiteye götürürlerse buna pişman olacaklardır. Nasıl dün Anayasa Mahkemesi kendilerine dur demiştir, sendikalarımız da bu toplu iş sözleşmesi yasasına ve iş yasasına yönelik değişikliklerin yapılmasına dur diyecektir. Biz bedel ödemeyi göze aldık.
Açıklamasını şimdiden yapıyorsunuz Sayın Başkan, öyle mi? Eğer böyle bir adım atılırsa biz e, KTAMS olarak diğer sendikalarla anlaşarak, uzlaşarak bir genel greve gideceğiz diyorsunuz, öyle mi?
Bilindiği üzere Başbakanlık önünde yirmi dört sendika Başbakan'a muhtıra vermişti. Yani uyarıda bulunmuştu diplomatik dilde. Son kez uyardı. Bu attığınız adımdan geri dönüş yapın. Eğer komitelerde dahi görüşmeye geldiği anda bu ülkede toplu sözleşme imzalanan alanlarda hayat duracak. Nereleridir bunlar? Bir, kooperatifler, bankalar, Vakıflar Bankası, Lefke Avrupa Üniversitesi, Elektrik Kurumu, belediyeler ve birçok toplu iş sözleşmesiyle düzenlenen kurum ve kuruluşlarda genel greve gidilecek ve en stratejik yerlerdir bunlar da. Çünkü burada murad edilen bu yasalarda yapılacak olan değişiklikle sendikal harekete darbe vurmaktır. Sendikacılığı bitirmektir. Dolayısıyla biz bu yola biz bu yola kaybetmeyi göze alanların yanında kaybedeceklerini göze alanlarla çıkıyoruz. Yani biliyorsunuz bazı insanlar kaybedecek bir şeyi olmadığı için yola çıkarlar. Biz kaybedeceğimizi bile bile yola çıkacağız. Yani bedel ödemeye, yani kaybedeceğiz derken haklarımızı değil, yani kaybetmeyi bile göze alabilecek bir durumdayız. Onu vurgulamaya çalışıyorum. Bu konuda çok netiz. Kesinlikle de bundan geri adım atılmayacaktır. Ve hükümeti son kez uyardığımızı zaten muhtırayla ilettik.
Peki Sayın Başkan, e, önümüzdeki günlerde e, tabii e, bu eylemin, e, bu uyarıların bir de sonucu olacak. Hükümet bu konularda geri adım atmıyor. Ee, özellikle hayat pahalılığı ile ilgili yaptığınız başka açıklamalar da vardı. Peş peşe gelen zamlar var. Ee, hayat pahalılığı dondurulmadı ama e, hayat yine artmaya, e, zamlar yine peş peşe gelmeye devam ediyor. E, sendikaların bu konuda yine sert tepkileri vardı. Akaryakıta bir ay içinde gelen iki zam. Şu anda elektrik zammı tekrar gündemde. Isıtılıp ısıtılıp tekrar gündeme geliyor. Diğer taraftan ekmeğe yapılan zam, sürekli bir zam haberi duyuyoruz. Sürekli bir zam hazırlığı var. Toplu taşıma araçlarında yine bir zam hazırlığı olduğunu duyuyoruz. Bu konularda ne diyeceksiniz?
Şimdi Cüneyt Bey, siz zaten az önce ifade ettiniz. Halkın alım gücünün korunması yönde politikalar uygulaması gereken hükümet maalesef iğneden ipliğe yaptığı zamlarla hayatı bir o kadar daha pahalı hale getirmiş. Ayrıca bunu yaparken daha Anayasa Mahkemesi hayat pahalılığı ödeneğini ile ilgili kararını açıklamamıştı. Yani hükümet bir taraftan hayat pahalılığını durdurmak için yasa gücünde kararnameler çıkıyor. Ardından da hayatın pahalanması için iğneden ipliğe zam yapmaya devam ediyor. Bu tamamen vicdansızlıktır. Bu halk düşmanlığıdır. Bu başka bir yerden emir ve talimat alanların halkını düşünmeden talimata uyma gailesi içinde olma tavrıdır. Biz bu yapılan zamların halkı her geçen gün yaşanmaz ve dayanılmaz bir boyuta sürüklediğini ve halkın en kısa sürede sokağa ineceğini maalesef bu hükümetin yaptığı bu yanlış ekonomi politikalarıyla, aldığı siyasi kararlarla halkı isyan noktasına getirmişlerdir. Bir taraftan ekonomik tedbir diye kısıtlamalara gidiyorlar. Çalışanların maaş, ücret, e, ek mesailerinden, ama o bir taraftan da kendi harcamalarından hiçbir tasarrufa gitmiyorlar. En e, basit özelliğiyle sadece altı aylık süre içerisinde kırk üç sözleşmeli istihdam ettiler. altmış beş müdür müsteşar atadılar. Yıllık maliyeti yirmi iki milyon. Yani bir taraftan para yok, kaynak yok. Bir taraftan da kendi yandaşlarına e, maalesef kamunun kıt kaynaklarını kendi yandaşlarına peşkeş çekiyorlar. Dolayısıyla biz bundan rahatsızız. Bu tip adaletsiz ve demokratik olmayan uygulamalara karşı da en sert şekilde tavrımızı ve tepkimizi koyacağız.
Başkan, bugün gazetelerin manşetlerine baktığımızda e, genellikle e, evet çalışma hayatında bir takım problemler var. Sokakta bir takım problemler var ama siyasetin kendi problemleriyle uğraştığına tanık oluyoruz. Özellikle Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayı e, çok gündemde. E, Başbakan Yardımcısı e, eğer Faiz Sucuoğlu e, Ulusal Birlik Partisi'nde e, lider olursa biz hükümetten çekileceğiz dedi. Diğer taraftan Ulusal Birlik Partisi'nden peş peşe açıklamalar geliyor. Siyasetin gündemi sanki sizin bu anlattığınız sorunlar değil gibi. Siyaset e, başka bir tartışmanın içerisinde. Buna ne diyeceksiniz? Ülke şu anda Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayına kilitlenmiş vaziyette. Sadece Ulusal Birlik Partisi değil, Ulusal Birlik Partisi'nin dışındaki diğer partiler de Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayını tartışıyor. Sizin gündeminizde var mı bu kurultay?
Şimdi bir kere Cüneyt Bey, bizim gündemimizde hiçbir partinin kurultayı yoktur. Bizim gündemimizde emekçilerin ve bu ülkede açlık sınırının altında kalan özel sektörün nasıl bu durumla baş edebileceği gündemindedir. Yani biz bu ülkede ezilenlerin, sömürülenlerin yanında nasıl durabilirizin gayretini çekiyoruz. Ve bu ülkede siyasi partilerin kendi iç hesaplaşmalarından, halklarının sorunlarına çözüm üretmemelerinden sor, e, sıkıntılıyız. Ve halklarının sorunlarına çözüm üretemeyenlerin de hükümet etme hakkının olmadığını her zaman söylüyoruz. Sayın Erhan Arıklı, Sayın Faiz Sucuoğlu ile ilgili olarak işte kurultayda başkan olursa ve hükümete gelir, ben hükümetten çekilirim diye bir ifadesi olduğunu okuduk basında. Bir kere Sayın Sayın Erhan Arıklı'ya mı kaldı bu ülkenin başbakanının Türkiye Cumhuriyeti'ndeki A K P yetkilileriyle arasının iyi olup olmadığı? Yani önemli olan bu ülkenin başbakanının kendi halkıyla birbirini e, sahiplenmesi, ona saygı ve sevgisini göstermesidir. Kendi halkından medet ummayanlar, başka ülkelerden e, medet umanlar bu halka verebilecekleri de hiçbir şey olamaz. Arıklı bu söylemlerden sonra bence gidip e, Türkiye Cumhuriyeti'nde A K P e, milletvekilliğine aday olsun. Çünkü bu kadar çok A K P sevdalısıysa bu ülkede siyaset yapmasın. Siyaset yapacaksa da bu ülkenin halkının e, güvenini kazansın. Medeti başka partilerde ve başka ülkelerde aramasın. Kendisine de kalmadı bu ülkenin başkanını ya da başbakanının kim olacağına karar vermek bu ülkenin halkının tercihidir. Bu ülkenin siyasi iradesine hiç kimsenin müdahale etmemesi gerekir ve Sayın Erhan Arıklı'nın bu söylemi bize bir başka ülkeden müdahaleye davettir. Bu bir çağrıdır. Yani seni sevmiyor A K P yetkilileri. Sevmesi mi gerekir? Yani sever mi sevmez mi oyunumu oynuyor? Bu kadar mı yerlerde sürünüyor artık siyaset? Vazgeçsinler artık bu söylemlerinden. Her hafta e, yapmış olduğu açıklamalarla maalesef siyasi hayatını ve kariyerini bence daha geri noktaya götürüyor. Bir hafta önce yok e, elleri kırarım, bir hafta sonra yok Türkiye'nin sevmediği bir başbakan olamaz. Bu mu siyasetin geldiği nokta? Bu mu bir parti başkanlığı? Bu mu başbakan yardımcılığı? Maalesef siyasete ve siyasetçiye olan güveni bu tip karakterler ve bu tip açıklamalar daha geri pozisyona getiriyor ve insanların siyasetçiye olan güveni maalesef her geçen gün daha geri giriyor.
Bir izleyicimiz demiş ki, e, Sayın Bengihan az önce dediğiniz ki başkaları tarafından yönetiliyor ülke. E, kim bunlar, açıklar mısınız? Yani Türkiye'yi mi işaret ediyorsunuz diye soruyor.
Türkiye'yi işaret etmiyorum bakın.
Sürekli bu açıklamalar yapılıyor. Türkiye yönetiyor, Türkiye. E, biz burada seçim yaptık.
Hayır, hayır, hayır. Cüneyt Bey,
Lütfen buyurun.
bizi yöneten Türkiye değildir. Bizi yönetme ve müdahale eden A K P iktidarıdır. Türkiye'yi ben A K P'den oluştuğunu kabul etmiyorum. Türkiye denildiği zaman sadece A K P, A K P Türkiye mi? Hayır. Ben bu söylemlere karşıyım. Türkiye Cumhuriyeti'nde milyonlarca insan A K P'nin uyguladığı politikalardan bıkmıştır, usanmıştır. Son aylarda ortaya çıkan ses kayıtlarından, iddialardan da nefretlik duymaktadır yaşanan olaylardan dolayı. Ve buraya da müdahale ediyorlar. Ve Türkiye'de şu an A K P iktidarının o ülkeyi daha gerici, laiklikten uzaklaştıran Atatürk düşmanı bir politika sergiliyorlar. Ve bu politikalarını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkına da empoze etmeye çalışıyorlar. Hem seçimlerine müdahale ediyorlar, hem parti başkanlarının kim olacağına karar vermeye çalışıyorlar. Hatta kimin muhtar olacağına bile karışma cesaretini kendinde buluyorlar. Ama buna Erhan Arıklı gibi kişilerin söylemleri e, çanak tutmaktadır.
Başkan, bir izleyicimiz demiş ki az önce sizin toplu iş sözleşmesi ile ilgili yaptığınız açıklamaya toplu iş, iş sözleşmesi namusumuzdur, onurumuzdur, onu koruyacağız demiş. Dolayısıyla e, önümüzdeki yaz çok sıcak geçecek. Belli ki sendikalarda e, geri adım atmayacak. E, gelen mesajlar da bu yönde. Bunları da görüyorum. E, bu arada KTAMS'ın da genel kurulu yapılacak bildiğimiz kadarıyla. E, KTAMS'ın seçimleri de yapılacak. Genel başkan da seçilecek. E, yeni yönetim belirlenecek. Siz tekrar adaysınız bildiğim kadarıyla değil mi başkan?
Evet, yarın e, sendikamızın otuz yedinci olağan genel kurulu yapılacaktır. Ve sendikamızın yönetim kuruluna aday olmak için başvuran, e, yönetim kurulu üyeliğine başvuran delegelerimiz vardır. Ve yarın sendikamızda saat dokuz buçuk itibariyle otuz yedinci olağan genel kurulumuzun açılışı, işte divanın oluşmasıyla gündem başlayacaktır ve akşam üzeri saat on yediye kadar da seçim sonuçları netleşecektir.
Şu anda tek aday var bildiğim kadarıyla, değil mi? Siz varsınız.
E, tabii bizim e, sendikamızda uygulanan yöntem öncelikle delegeler gelip yönetim kurulunu belirliyor ve yönetim kurulu kendi içinde başkanını belirliyor. Dolayısıyla öncelikle yönetim kurulunun oluşması lazım ve yönetim kurulu oluştuktan sonra önce başkanını ardından da yürütme kurulunu belirleyecektir.
Evet, e, başarılar diliyoruz o zaman. E, KTAMS'a da e, yeni yönetimini belirlemesi e, bağlamında yapacağı seçim için. E, Sayın Başkan, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Çok yoğunsunuz biliyoruz. Sizi daha fazla meşgul etmiyoruz. E, son sözlerinizi alalım ve öyle kapatalım.
E, Cüneyt Bey, ben son sözlerimi şunu söylemek istiyorum. Biz e, KTAMS olarak bin dokuz yüz elli altı yılından beridir, yani altmış beş yıllık bir mücadele tarihimiz var. Ve biz bin dokuz yüz elli altıda İngiliz sömürge yönetimine karşı mücadele ediyorduk. Ardından e, faşist Rum yönetimine karşı mücadele ettik ve şimdi de faşist zihniyetlere ve faşist hükümetlere karşı mücadele ediyoruz. Bizim amacımız Kıbrıs'ın kuzeyinde barışın, demokrasinin ve insan haklarının ve insanca yaşanır bir düzenin kurulmasını sağlamaktır. Biz bu ülkede yoksullaştırma ve e, yok oluşa yönelik yapılan asimilasyon politikalarına karşı mücadele etmeyi misyon edinen bir sendikayız. Dolayısıyla da dünden bugüne aldığımız bayrağı bugünden de yarınlara doğru sağlıklı, güçlü ve emin adımlarla götürmeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Çok sağ olun. Evet, KTAMS Başkanı Güven Bengihan çalışma hayatındaki son durumu aktardı. E, sendikaların e, mücadelesinin süreceğini görüyoruz KTAMS Başkanı Güven Bengihan'ın açıklamalarında. Önceki gün yapılan yirmi dört sendikanın Başbakanlık önünde yaptığı eylemi hatırlattı Güven Bengihan. Dedi ki evet, e, ilk roundu kazandık. E, Hayat pahalılığının dondurulması ile ilgili karar ilk roundtu. Ancak iş yasası ile ilgili geri adım atılmazsa, yani mecliste iş yasası komitelerde görüşülmeye devam ederse, genel kurula inerse genel grev yapacağız, hayatı durduracağız. yirmi dört sendika bu genel grevin içinde dedi Güven Bengihan. Peki ne olacak genel grev olursa? Genel grev olursa hayat duracak. Belediyeler çalışmayacak, bankalar çalışmayacak. Toplu iş sözleşmesi yapan hiçbir kurum çalışmayacak. Evet, bakalım göreceğiz. Hükümet bunu göze alabilecek mi? Bunu da e, bakacağız. E, bir izleyicimiz e, Babi Ateş demiş ki Sayın Bengihan, Sayın tabii e, Başkan yayından ayrıldı ama okuyalım yine de yorumunu, okumadan geçmeyelim. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti e, A K P dediğiniz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ne yapacağına karışamaz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yasası var. Devletler arasında sözleşmeleri hatırlatırım. A K P dediğiniz hükümeti K K T C halkını düşünen bir hükümet, eski yapılan yanlışları unuttunuz galiba diye de e, görüşünü ifade etmiş. Evet, e, tabii herkesin e, kendi görüşü olabilir. Herkesin görüşüne saygı duyuyoruz. Zaten biz de bu platformlarda sizlerin görüşlerini, seslerini de duyurmak, o sesleri de, farklı görüşleri de vermek istiyoruz efendim. Evet, e, zor bir yaz bizleri bekleyecek. Bir tarafta siyasetin o kaosu, karmaşası, Ulusal Birlik Partisi'nin kurultayı, kurultay heyecanı, kurultayı içinde yapılan yarışlar, diğer partilerin de Ulusal Birlik Partisi kurultayına kayıtsız kalmadığına tanık oluyoruz. Başbakan Yardımcısı Sayın Erhan Arıklı'nın son sözleri e, bunun en büyük e, işaretiydi. Ee, yine dün, yine Gündem Kıbrıs e, ekranlarında Bahar Sancar'ın konuğu olan e, Faiz Sucuoğlu'nun yaptığı açıklamalar siyasetin önümüzdeki günlerde e, kızışacağını bizlere gösteriyor. Evet, Faiz Sucuoğlu iddialı. Diyor ki eğer benim Türkiye Cumhuriyeti'nden bir kişinin bana karşı olduğunu gösterin diyor ve e, iddiasını ortaya koyanların iddiasını ispatlamaya davet ediyor ve U B P'ye yapılan müdahalelere çok sert tepki gösteriyor. U B P yönetiminin buna net bir açıklama yapmasını istiyor. Dün U B P D'den e, Faiz Sucuoğlu'nun rakibi olarak gösterilen Hasan Taçoy'dan da açıklamalar vardı. Başbakan Ersan Saner'den de açıklamalar vardı. E, bir diğer U B P'nin önemli isimlerinden Sağlık Bakanı Ünal Üstel'den de açıklamalar vardı. U B P içinde kimse Erhan Arıklı'nın açıklamalarından mutlu olmadı. Sayın Arıklı, ben U B P'nin elini rahatlattım bu açıklamalarla dese de U B P içerisinde sert rüzgarlar esiyor. Evet, Ee, bir taraftan sendikaların mücadelesi, çalışma hayatı ile ilgili sorunlar, bir tarafta siyasetin U B P merkezinde, U B P kurultayı merkezinde yaşadığı o didişme, diğer taraftan ana muhalefetin seçim baskısı, e, sokağa inmesi önümüzdeki yazın e, bize normal mevsim sıcaklıklarından da daha sıcak geçeceğini gösteriyor efendim. Evet, e, Gündem Kıbrıs ekranlarında e, bugünlük de bu kadar diyelim. E, aslında e, meclisin tatile girdiği, daha doğrusu önümüzdeki hafta tatile gireceği bir ortamda önümüzde bekleyen birçok yasa var. Acaba meclis gerçekten de bu tatile girmek zorunda mı? Acaba meclis e, her yaz mevsiminde hani böyle deniz sezonunu açar gibi bu tatile e, girme meselesine bu yaz e, ara mı vermek zorunda? Yasaları çalıştırmak, yasaları e, eksiğimiz olan, noksanımız olan yasaları devam ettirmek için toplanmak zorunda mı diye de soruyoruz. Bu yaz tatiline biraz ara mı vermeli diye soruyoruz ama çok da bundan ümitli değiliz. Zaten normal zamanda toplanmakta güçlük çeken meclis yaz tatilinde nasıl toplansın diyeceğinize de eminim. Evet, e, o yüzden de meclisin de böyle bir yaz tatili rehavetiyle e, önümüzdeki sonbaharda kılıçların çekileceği o siyaset sahnesine hazır olacağını düşünüyoruz. Bakalım göreceğiz efendim. Evet, Gündem Kıbrıs ekranlarında bugünlük de bu kadar diyelim. E, hepinize iyi, mutlu, huzurlu, sağlıklı hafta sonları. Pazartesi günü yine burada olacağız efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.